Ordu Valiliği ve Ordu Büyükşehir Belediyesi himayelerinde on altı on yedi on sekiz Eylül tarihlerinde Ordu'da gerçekleştirilecek Ordu Zümrüt Fındık Festivali'nin açılış töreni yapıldı. Açılış Köprübaşı Ceren Özdemir Meydanı'nda yapılan halk oyunlarıyla başladı. Açılışa Ordu Valisi Tuncay Sonel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, protokol mensupları ve vatandaşlar katıldı. Halk oyunlarının ardından kent bandosu eşliğinde Atatürk Parkı'na kadar yürüyüş gerçekleştirildi. Atatürk Parkı'nda jimnastik gösterisi de icra edildi.